Merhaba arkadaşlar. Bugün Aykut Doğan'la beraberiz. Bir takipçimiz kendisi. Ve iklim değişikliği, bunun toprak üzerine etkileriyle ilgili güzel bir sohbet edeceğiz bugün. Aykut, senin iklim değişikliğiyle alakalı yüksek hassasiyetin olduğunu biliyorum. Fikirlerini bizimle paylaşırsan sevinirim.
Son zamanlarda izlediğim belgesellerde, YouTube kanallarında gördüğüm kadarıyla hani elimizden gelen bir şeyleri yapmazsak eğer gelecek yıllarda iklimlerin değişeceği, kuraklık yaşayacağımız gibi bir kanıya vardım. Bunun için de ileride yapmamız gereken bazı şeyler olduğunu düşünüyorum. Bunlardan bazıları da belki hani daha sağlıklı beslenmek olabilir ya da hani daha yeterli beslenmek olabilir.
Evet.
İsrafı engellemek olabilir. Onun dışında hani yediğimiz yiyeceklerin geri dönüşümünü sağlamak, toprağı daha nasıl zengin hale getirebiliriz, hani nasıl yeşillendirebiliriz bunu düşünmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Aslında çok güzel bir sürü noktaya aynı anda parmak bastın. İki şeyden bahsettin. Açlığı önleyebiliriz. Gıda atıklarını dönüştürebiliriz. Sürdürülebilir kalkınma hedeflerinden en önemli iki tanesini söyledin. Açlıkla baş edebilme ve atıkların dönüştürülmesi. Tabii bu iklim değişikliği çok güzel söylediğin yine kuraklığa sebep oluyor. Ve bu tüketim hızıyla gidecek olursak 2050 yılında insanların açlıkla baş başa kalacağını, çünkü üretimin tüketimden daha az olacağını ve dünyada toprak verimsizliği yüzünden yeterli gıda üretilemeyeceği konuşuluyor. Senin bununla ilgili bir bilinç düzeyinde olduğunu biliyorum. Neler yapıyorsun? Bilinçli bir tüketici olmak için neler yapıyorsun?
Gereğinden daha fazla tüketmemeye çalışıyorum bazı yiyecekleri. Örneğin daha önce ben fast food'u çok tüketiyordum. Hani kilodan dolayı da aslında hani hayatımı daha iyi yaşayabilmek için sağlıklı beslenmek istedim. İşte spor olsun, koşular, yürüyüşler vesaire bunlara yöneldim, kendimi yönelttim. Onun dışında hani nasıl beslenmem gerektiğini aslında öğrenmeye çalışıyorum.
Tabii o da çok önemli bir nokta.
Ve hani genel olarak hani market zinciri değil de yerel marketlerden almaya çalışıyorum bazı şeyleri.
Doğru.
Örneğin hani yeşillikler olsun, hani domates vesaire, sebzeler vesaire vesaire.
Çok daha doğal üretilen, evet.
Bunları daha doğal neresi üretiyor, daha hani iyi olan neresi olabilirse onları araştırıp oradan almaya çalışıyorum.
Evet, güzel bir yaklaşım o da.
Yani Çok fazla almamaya çalışıyorum. Hani fazla artan gıdaları da saklama kaplarına koyup dolapta muhafaza etmeye çalışıyorum.
Bu o zaman çok ha,
Onun dışında hani gün içerisinde de öğle ya da akşam yemeği için de dışarıdan hani söylemek yerine, tüketmek yerine kendim hazırlıyorum, iş yerime götürüyorum. O şekilde yiyorum.
çok güzel. Genelde gıda atıklarının yönetimini hep kadınlara bırakırlar. Burada çok güzel bir örnek aslında cinsiyetten bağımsız olarak kadın erkek herkes gıda atıklarını azaltmak için çalışabilir.
Tabii ki.
Sen çok güzel bir örneksin. Yalnız yaşıyorsun ve kendin yemek yapıyorsun. Dışarıdan söylemekten vazgeçmişsin.
Hı hı,
Fast food'u bırakmışsın. Çok güzel örnekler bunlar. Bir de ben biliyorum sen alışverişte de çok hassassın.
hı hı.
Bir gıda alışverişine çıktığın zaman bir listen var diye biliyorum.
Evet.
Biraz onu da anlatabilir misin izleyicilerimize?
Ya ben küçükken annemden biliyorum. Haftalık belirli hani şu günde şunu yapacağım, şu günde şunu yapacağım diye bir liste tutardı.
Aa, çok güzel.
Ona göre babam da pazara giderdi o zamanlar. Hani onları alıp da evde muhafaza ederlerdi. İşte gün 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 hazırlayıp daha sonra yerdik onları.
Ha, evet.
Ben de o şekilde bir yol ilerliyorum kendimce. İşte haftalık plan, program plan yapıyorum. Liste liste tutuyorum. İşte hangisini almam gerekiyor onları alıyorum. Daha sonra o şekilde gidiyor.
Peki bu durumda ne oluyor? İşte evde aldın ve buzdolabında olan şeyin farkında olduğun için onu tekrar almak zorunda kalmıyorsun.
Evet,
Bir ihtiyaç listesi seni çok güzel yönlendiriyor o zaman.
doğru. Evet, doğru.
Eskiler ne yaparsa doğru yapmışlar anladığım <laughs> kadarıyla.